Bitch name a list. Still I'm going no switch. Shots of rum in the bitch.
Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Tube Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüzün hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, başlayalım. Ne yapmıştık en son? Bir tane video atmışız. Bir tane atacağız zaten. Hemen bir günlük vloglarla başlayalım. Nasıl? Dur, yazamadım onu. Nasılsınız? Ben iyi. Dur lan, dur dur. Ne yazayım, ne yazayım, ne yazayım? Messi. Dur. Messi komada. Omada da değil. Komada. Komada. Ondan sonra bir de bu aralar videolar geç gelecek. Çünkü benim internet yasağım var bu aralar. Hani telefondan internete girebiliyorum ama bilgisayardan internete giremiyorum yani. Bu aralar bu tür oyunlar gelemeyecek. Videolarda geç sıkıntı olacak. Ayrıca bu tuttu da bu niye tutmadı? Ha, şu tuttu. İkisi tuttu bu. Sonra kardeşim, sonra. Bazen hani <clears throat> ailemden bir anlık izin alıp belki videoları atmaya şansım olabilir ama bu aralar geç gelecek. Ne yazıyor? Birinci, evet, yes, ben birinciyim. Burak oyunda bile bana şey atıyorsa. Stop recording. Sokarım sana. Ben bir videoda küfür etmeyeceğim demiştim videodan önce de. Etmemeye çalışacağım, evet, etme. Etiketlerde bir şey var mı? Dur. Etiket. Ha, telefonumda ne var? Güzel bir şey. Güzel bir çikolata milk. Oo. Arkadaşlar bu videoda küçük yuvarlak şöyle bir şey olabilir. Çerçeve. Onu yapmasını öğrendim. Ya sağ üstte ya sol altta koyarım belki. Yani nerede koyacağım bilmiyorum yani. Kötü şansına bir şey diyemiyorum abi. Bu videoda küfür etmeyeceğim dedim bakın. Ne şeyim kalmamıştır. Net. Ya ne diyor? Dur, kariyerde bir şey var mı? Kariyerde bir puanım var. Nyum nyum nyum. Nyum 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 nyum. Bu ne? Beceriyi al. Aa, aldım lan. Dur. Ne yaptı be? Patatesi at. Ondan sonra bir günlük vlog. Ne yazalım, ne yazalım, ne yazalım? 300 abone için taşkur, taşkur.
Teşekkürler. Ben mi yanlış yazıyorum acaba yazıları ya? Son bir tane daha etiketlerden. Çantamda ne var? Selfie etiket. Çantamda ne var? Daha iyi gibi duruyor. 3 film çekebiliyormuşuz. Da şu ne? Ne FBI diyorlar. Hala polis şeyinde miyiz acaba? Ne de M16 kardeşi gizemini çözemedi. Bunu değiştirmem tam zamanı. Bu ne? X2 daha hızlı yayın. Kanal introsu. Şu kaç istiyor? Puanlar, bunların puanları az. İyi. Direkt diğerlerini açayım. Bunlara geçelim zaten. CTSG Counter Strike Global Offensive'a benziyor. 100 geliyor. 200'e geçeriz. Onda şunda da geçeriz. Şu 100'ü belki zorlarız onda. Hadi abicim. Bak ikisinde de 300'ü geçeceğiz. Bak geçtik. Tavsiyeni de sevdim kardeşim. Eyvallah. Ne blood diyor. Sağ ol, eyvallah. 17 abone varmış. Ayrıca 31 dolarımız var. Çok iyi bir para. Bak 300 aboneyi herkes sevmiş. Channel diyor. 100. Like. Oha, 100 like gelmiş mi lan buna? 100. Like'ı bu şuradaki adam atmış. Jack Peel. Bir tane de oyun. Oyuncuklar. Vlog kanalıyız ama gerçekte değilim ama burada öyle olmam lazım çünkü vloglara daha iki katı bir izlenme sunuluyor. Şuna baksana abi. Yani en kötü videomuz 110 iken bunun en kötü videosu 100, ne 100'ü lan? 70, 63 hatta. 70'e bile çıkamıyoruz. Düşün. Uyu. Ne kadar çok yoruyorum adamları. Puanım yok hala. Bir film kaydet. Günaydın herkese. Normalde herkes bu Tube Tycoon videolarını herkes bitirdi tabii ki. Ben daha yeni başlıyorum çünkü benim Tube Tycoon'da bildiğiniz üzere sıkıntılarımız vardı. Ben de ondan hani videoları daha da hızlı bir atmaya çabasındayım. Selfie etiketi Tivolol. Günaydın herkese. O yüzü hatta 200'ü bile tutar o. Bak o hepsi bak 200'ü geçecek hepsi 300 olur hatta. Aynen öyle. Bak şu 300 olmadı ama. Bak ikisi de 300'ü geçti. İyi iyi.
Şu ne yazıyor? Love the new intro. Intro istiyormuş. Ha, bir defa. Evet arkadaşlar, bu videoda da kulaklıklarım yok. Kulaklıkları takmaya üşendim bugün. Yani sesim yo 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 diye ses gelebilir. Ne yapıyorduk lan biz? He. Bir film daha. Ne kamera? Kamerayı herkes sever. Değil mi? Kamerayı seversiniz. Bak beni görüyorsunuz mesela. Ben ne kadar tatlı bir çocuğum. Ne hadi hadi. Yayınla. Aferin. 100'ü geçiyoruz. 200'ü de tutarız. 400 abonemiz var zaten. Yarısı izlese 250'yi geçtik işte. 300 olduk hatta. Kötü şans. -1 verebilirsin yani. Hani abonem çıktı işte, normal bir şey ya. Ne şeyim kalmamış, uyu. Ben şuradaki barları doldurmak istiyorum. Neden? Niye alamıyorum kardeşim? Ne? Çoklu oyuncu gereken puan. Gösteriyi kaydet. Zaten alınmış da. Yeşil ekran. Oo. Bizim amatörlere ihtiyacımız yok. Yeşil ekran rulosu açın ve büyülü ya da derin boşluklar bırakın. Lan sen bana şimdi ben yeşil ekran kullanmıyorum. Sen bana güçsüz, bana amatör mü demek istedin, ben onu anlamadım yani. Burada öyle yazıyor. Ne oluyor lan? Abi dışarıdan öyle bir araba sesi geldi ki. Yeşil ekranı alalım. Aynen, yeşil ekranda gözüm kaldı. Film. Yes. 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 Yes, yes, yes. Aboneme bak. Aboneye bak, parama bakalım. Ya Rabbi ya. Abi hani bazı erkekler hani kızları küfür etmez, hani sevgilisine küfür edemez ya. Ben de şu an öyleyim hani. Daha videoya girmeden önce dedim kendime hani bazı videolarımda küfür etmeyeyim. Hani izleyiciler rahatsız olmasın dedim. Yani tam çıkacak böyle ağzımın da tam ortasında kalıyor böyle. Ne bu patates? Dur. Film. Etiketçikler, etiketim yok. Oo, siz benden etiket istemeyin. Sonra abi gel buraya abi, seninle bir video çekelim. Benim abonem artsın. Öyle şeyler yapmayın. Oğlan bu ne güzel oldu. 400. Oh maşallah abonemin şeyini geçtik. 505. <clears throat> Kötü şansını anladın sen kardeşim. Abi ne güzel bak. Böyle görüntülemem var. Niye bana kötü şans veriyorsun ki? Ay, 24 dolarım olmuş, iyi. Ne alabiliriz? Ve kardeşlikten bir şey aldık la. İksir, iksir zamanı. İksir, şöhret, faaliyet, şöhret, şans, miktar, karıştır, iyi. Karıştır, o, karıştır, beceri. Yani şimdi benim becerilerim daha mı iyi? Daha açılmamış. Eskiden şu şeyleri falan hiç basılmıyordu, onu biliyordunuz değil mi? Çünkü benimkinde hata vardı. Hatayı şimdi düzelttim. Ayrıca benim eksi 26 şeyim var. Bir tane daha vloga yer var. 82 tane videomuz varmış lan. Benim daha YouTube kanalımda 82 videom yok. Saçım ne kadar uzun değil mi? Şu yanlardan kestirmeyi düşünüyorum şöyle. Abi bu ne? Abi bu ne böyle? Yüzü zorladık. Allah'ım. Çabuk uyu çabuk. Gamer çabuk uyu. Video çekmemiz lazım. Vlog at, para kazan. Abi eksi 43. Ya Rabbi. İzleyin. İzleyin. Şunu para dur. Kazanıp bir şey alayım. Ne kadar iyi bir YouTuber'ım ya. Tabii gerçekten böyle değilim. Ben YouTuber'lığı hobi olarak yapıyorum. Seviyorum yani. İsteyen beni kötülesin, hani amatörsün, daha hiçbir şey bilmiyorsun desin. Ben gene yaparım hani sevdiğim işleri yani isterseniz beni çok kötü şekilde kötüleyin, ben gene yaparım. İsteyen izler, istemeyen izlemez. Burada bir zorlama yok. Şimdi ne oluyor? Yani çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi adam. Oha lan. Hakkında öngörülmeyen pizzaya bak. Abi pizzayı biz her gün yiyelim, her gün çekelim yani. Oh maşallah. Kötü şans gelirse sorarım ama. Eksi 27. Para kazanıyoruz en azından. Eksi 23. Oh. <laughs> Abi 500 abonelerden kaç abonelere düştük be. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Arkadaşlar sizin de öngörülerinizi bekliyorum. Hani abi şöyle yaparsan bu video daha iyi olur, böyle yaparsan daha iyi olur. Ben de o şeyler deneyip siz de benim videolarımı daha çok sevmiş olursun yani. Oh 24, oh 5 dolar, ay 5 kuruş, 6 kuruş, 17 şey indirdik. 12 dakika olmuş, ne kadar kısa olmuş lan. Oy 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 oy. Ha, şey geldi. Benim video çeker misin? En iyi arkadaş etiketi. Tamam kardeşim. İlk önce bir vlog atalım. Ahmet. Ait. Yazamadım. Kendi soyadımı yazamıyorum daha. Aytemiz unlu. Unlu ya. Unlu oldu. Ü'ler falan yazılmıyor bunda. Sonra bir basit vlog. Kamera olsun, kamera. Sonra etiketlere gel. Tamam. 3 video attık. Bakalım ne olacak. Ne oldu? Ahmet Aytemiz ünlü oldu. Çok iyi. Ben ünlü oldum evet. Çikolata milk hepsinden daha önce yüklendi. Vay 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 anasını. Da o kadar değil yani Cenne'nin. Yanlış anlamayın. Oh maşallah, izleyin yavrucuklarım. Abone gelir mi lan iyi? 426 abone mi oldu? Oh. Maşallah. Ne kadar iyisiniz siz ya. Abi biz şunlardan iyi şey kazandık yalnız. Bir tane daha şey yapmam lazım. Barımı doldurmam lazım. Bar dediğim şu şuradaki sarı çizgi. Bu boyun. Abi saat 10. Abi iyi, şu an 100'ü artık aşıyoruz. Oyun videolarımız nasıldır onu bilmiyorum ama. 300, 400, 500 olur. Ne 500 olmadı pardon. Uyu. Gene bana kitleyecekler parayı. 37 dolarımız abi, şu barı doldur artık. Oyun kaydet. Spear'ı sonlandır. Farklı oyunlara geçelim. E, R Galatasaray şampiyon olacak. Evet, böyle şeyler de denersek daha etkili olur. Şunu da kurabiyeye at. Kurabiye. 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 Ne geldi? Hadi. 100. Oha lan, ne kadar az geldi. Sevmiyorsunuz mu lan takımlarınızı? Şuna bak abi. Hepsi 100'ü aşarken oyun videosu 50'ye geliyor. 60 geldi ama. <laughs> Ama şunlara baksanıza. Yuh. Eksi 25 bu ne? Hiç para bile kazanmamışız.
Bu Çenet abim, seni severim. Güzel iş. Seni de severim. Karolek. Bir şey diyemiyorum. Bir şey diyemiyorum işte. Barımı doldurdum. İki barım olacak şimdi. Şunlardan yeşil ekran alacaktım değil mi? Aynen. Bakalım yeni oyunlardan ne varmış. Bunlardan geçemiyoruz. Tube Tycoon. Kendi oyununu kendi oyun çektiğim videosunu diyemiyorum, evet. Etiket var mı? Yoktur ama evet, yokmuş. To YouTube. Efsane. Efsane YouTube. Bakalım buna ne olacak. O bundan bir 25 dolar kazandığımızı düşünse bayağı bir iyi izlenecek bir de. Öyle şey olmaz ama yok, baksana şuna 100 şeye zorladık. 200 olduk. Yani iyi, 200'ü şeylerde açıyoruz. Aa, seni sevdim tavsiyeci Karolek. Biz bununla video çekmemiş miydik ya? Ben Karolek şey atmıştı. Yorum atmış. Nerede o? Bakacağım. Bak güzel iş, beni sevmiş. Aşık mı oldun lan? He? Çakal seni. Yakışıklıyı gördün tabi. <laughs> Ha, paramı doldurdum. Şunu al. Artık daha profesyonel bir videolar çekeceğiz. Pro. Yeşil. Yaşıl. Dur. Aynen, küçükte de kullanmıyor. Büyükte de kullandırmıyor. Yeşil ekran satın aldım. Bir tane daha atabiliyoruz. Evet. Basit blok atalım. Facebook. O ne kadar hızlı kayıt ettik. Ne kadar hızlı attık. Düzenlemesi ayrı bir kolay. O yeşil ekranı seviyor. Sevdiler yeşil ekran. Şuna baksana. Oha oha. Bu ne lan böyle? Oha 700. 800 olur. 900 oha oha oha. Yuh. Oh my god. Arada sırada yeşil ekrandan çıkabilirim, ona özür dilerim. 624. Bu video şey kalsın. Tek boynuzu at. Dün cumaydı demiştim size Hunger Games videomuzda. Vlog çekeyim diye çekemedim çünkü orada telif alacağım bir müzikler vardı. Hani dans edilmek bir yer vardı ve bize de çok yakındı. Ses geliyordu sürekli. Telif hakkı yerim diye ben video vlogu çekmedim. Ondan yani.
Ne gene mi etiket istiyorsunuz lan? Günlük vlog. Sevdiniz beni. Değil mi lan? Lan küfür değil, onu biliyorsunuz. Abi argo kelime. Argo kelime de kullanalım artık, hani o kadar da şey yapmayalım. Oyun yok, oyun yok. Bir etiket su ya da bu. Tercih eder misin? O tercih eder misin? O 100 hepsi açıyor, iyi. Abi biz o eksi 35'i şey yapmamız lazım ama. Kötü şansın 393. Hiç uymadı bu. Hiç. 18 dolarımız var ama. Yok, oyun yok, oyun yok, oyun yok. Bunu aklından çıkart. Biz şu parayı gittikçe düşürmemiz lazım. Kupson. Yorumlara ben doğru dürüst bakmıyorum ya. Brokoyna, I love you, your video. Sen benim videolarımı mı seviyorsun ha? Çaka. Tabii güzel profesyonel şey buldun. Seversin tabii. Dur kaydı kaydı dur. Ekranım kaydı. Ne Tube Tycoon tam ekran almadığımdan. Ne oldu şimdi? 5, buna da 500 mü geldi? Oha diyorum. Yo. Subscribe your oha diyorum ben, abone olmuş. Uyu. Geber yat ulan. Abi 36. Bu nedir ya? Video uzun olacak. Çünkü ben normalde tek başıma oynamayı daha çok istiyorum ama sadece video var diye ben daha da çok oynuyorum. Ne bu? Düz yola ya bunu. Bir şey aklıma gelmedi. Etiketler. Evet. Aynen, hadi bakalım. O 100 gel direkt 200 hatta. Bu ne lan böyle, ne kadar hızlı artıyor abi. 2, 4, 5, 5, 4, sonra 8, 9, 10. 10 dolarımız gitti. 13, 23 şeyimiz kaldı. Abi abonemizin daha çok olması lazım ya. 106 videomuz var. Bu ne kadar izleniyor abicim? Lan ne kadar izleneceksin lan? Oha. 1 kuruş. 2 kuruş. 3. 4. 5 mi? 6 yapamadık lan. Ah, 6. Tavsiye abone. Sağ ol kardeşim. İzlenmelerimi arttır. Param da bitsin. Çabuk şu borcumu ödeyeyim. Oh, he had it intro. Sorry dog. What was that? Ona lan. What was that? Bir boktu yani.
Uyu. Sıvar yat. Kariyer puanım hala aynı. Film kaydedelim. Bunu da böyle yolla abi. Artık şey gelmiyor benim aklıma. Bir de etiketimiz yokmuş. Basit vloglardan elektrik motoru. Bu aralar YouTubers Life filmi internetim geri döndüğü zaman bir YouTubers Life'a bakmak istiyorum. Hani yükleyip indirmeyi, denemeyi. Çünkü güzel bir oyun izlediğime göre. 4 4 daha 5 10 14. Oha lan. Oo yemma. Hadi lan para 10 21 kuruşum kaldı. 12 kuruşum kaldı. 1000 abone olduk. 1000 abone. Yes, 1000 abone olduk, harikasın. Abi gerçekte de böyle abone kasılsa ne güzel olur ha. Ama bu kadar çok fazla kanal var ki bizim videolarımız izlenene kadar bir sürü video izleniyor. Basit vloglarda ne kadar ne düzenliyorsun ki? Abi şu parayı bitir artık ya. 6, 7, 8, 9. 3 kuruşum kaldı. Ya. Bana kitleme 30 dolar ya. Bana bildiğin o kitledi 30 doları. Barım doldu iyi. Ne geride kalmaz. Optik 1 terabayt transferi satın alımı bir süreliğine iyi olacak. Ne? Niye alamıyoruz? He, bunu alacağız böyle. Yo, şunu almamız lazım. Yani şöyle böyle böyle. Yani şunu alacağız. Tek 3 6 6 7 8 9. 9 bara ihtiyacımız var. Ama o kadar da şey olmaz. Enerjimiz varmış, tamam. Abi şimdi doldur şeyleri, bütün videoları at. Hiç bakmayacağım abi. Operayı bitirmem lazım. Operayı değil. O parayı bitirmem lazım. Abi 3 kuruşum kalmıştı ya. 100 hadi lan 2. Çok iyi lan. Aslanlarım. Oh izlenin lan. Aslanlarım be. Yes.
Kötü şansın içine edeyim mi? Çok özür dilerim. Aa tamam, biz bu blokta atarız ya. Mavi YouTube çok iyi. Hakkında mavi YouTube. Abi niye böyle saçma saçma şeyler var ki? 12 dolar kazanmış. More More Films. Baturaycım, oyun konsolcum, daha çok Türk YouTuber'lar var. 1 hadi 2, 2, yes, 3 kazan lan. Hadi aslanım. Hadi yürü koçum. Yürü lan, 5 olsun lan. Aslanım benim. Aslanım 6 7 olsun bari. Oh yes. 5 dolarım var. Para kazanmaya başladık bile. Neyse arkadaşlar, 25 dakika olmuş. 1000 aboneye çok yakınız. Her zamanki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve özellikle o zaman önce YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi.